Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere tuzlu bir pankek yapacağız. Nelerimiz var? Bir yemek kaşığı kadar yoğurt katı yerinden koyuyoruz. 3 yemek kaşığı kadar yulaf unu ya da herhangi bir un kullanabilirsiniz. Bir tane yumurta, 2 yemek kaşığı kadar lor peyniri, yeşilliklerimiz var. İçine ekleyeceğiz. Genelde dereotu ve maydanoz konuluyor ama ben şu an evde nane var, taze nane, maydanoz ve birazcık da yeşil soğan koyacağım. Tamamen size bağlı yeşilliklerin tercihi. Tuz ve çok azıcık da gördüğünüz gibi karbonat var. Ve zeytinyağımız var. Başlıyoruz. Yumurtamızı kırdık. Üzerine yoğurdumuzu ekliyoruz. Unumuzu ekledik. Peynirlerimizi ekliyoruz. Karbonat ve tuzumuzu da ekledik. İyice karıştırdık ve şimdi yeşilliklerimizi ekleyeceğiz. Yeşilliklerimizi de ekledik. Karıştırmaya devam ediyoruz. Tavamıza zeytinyağımızı koyduk ve bir güzel yaydık. Şimdi yavaş yavaş malzemelerimizi ekleyeceğiz ama iyice ısınmasını bekliyoruz. Evet, arkalarını bir güzel pişireceğiz. Evet, arkalarını da çevirdik. Arka tarafını da bir güzel pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, hazır. Afiyet olsun.